Markaj ekranlarından herkese merhaba. Timeline Galatasaray'ın yeni bölümünde sevgili Erinç Bilican ve ben Furkan Arslan karşınızdayız. Erinç abicim hoş geldin.
Hoş bulduk. Tam dolu dolu söyleyemiyoruz ama hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Nasılsın?
Kederli, yağmurlu bir İstanbul sabahında. Dün akşam bayağı da geç geldik eve ve çok da uyuyamadık açıkçası. Ve yağmurlu bir İstanbul sabahında timeline'ı çekiyoruz.
Gündem oldukça yoğun abi, her zamanki gibi.
Evet, tabii ki.
Gündeme geçmeden önce tam 69 yıl önce bugün Metin Oktay Galatasaray'a imzayı attı. Çok sevdiği Galatasaray formasına kavuştu. Onu da rahmetle analım
Rahmetle ve saygıyla analım.
diyelim ve gündeme geçiyorum.
Geçelim.
Tabii ki ilk maddemiz Galatasaray Young Boys eşleşmesi.
Hı.
Şampiyonlar Ligi playoff turunda iki maçta da ilk maçta 3-2, ikinci maçta kendi seyircisi önünde 1-0 mağlup oldu Galatasaray ve Şampiyonlar Ligi'ne veda etti. Yoluna Avrupa Ligi'nde devam edecek. İki maç hakkındaki yorumlarını almak istiyorum öncelikle.
İki maç hakkındaki ilk yorumum şu. Sanki 4 tane devre oynandı. Tamam mı? Sanki bu 4 tane devrenin arasında hiç oyun durmamış gibi, hiç devre arası olmamış gibi, hiç iki maç arasında bir zaman olmamış gibi aynı maç devam etti. Benim en çok şaşırdığım konu bu. Yani Galatasaray Young Boys ilk maça bakalım. İlk maçta ilk yarıda nasıl oynadı Young Boys?
Sürekli uzun top atarak.
Uzun top, uzun topu indirerek, ikinci topları toplayarak, hızlı çıkışlarla oynadı değil mi?
Evet.
Rövanş maçında dakika 90 yine aynı şeyi yapıyorlardı. Ve Galatasaray yine çözüm bulamamıştı. Yani bu şudur. Başlarsın, tamam mı? Devre arasına kadar bir çözüm bulamazsın. Yani devre arasında bir iki müdahale gerekir. İşte bir iki uyarı gerekir. Birilerinin pozisyonları değişir. Birilerinin oynama şekli değişir uyarılarla. Ama 180 dakika diye düşünelim bütün eşleşmeyi. Dakika 1'de Young Boys ne yaptıysa ve Galatasaray ne cevap veremediyse dakika 180'de de Young Boys aynı şeyi yaptı ve Galatasaray aynı cevabı veremedi.
Tabii işin bir de şu kısmı var. Okan Buruk'un sağ kenarında olmaması iki maçta da oyuncular üzerinde nasıl bir psikoloji yaratmış olabilir?
Ya illaki olumsuz bir etki yaratmıştır. Ama bilmiyorum yani Young Boys'u elemek için de böyle her şeyin dört dörtlük olmasına gerek mi var? Ki yani Young Boys'un bir sürü sakat oyuncusu, oynayamayan oyuncusu, yeni sakatlıktan dönen oyuncusu, bir sürü oyuncusu vardı yani. Yani onlar için de negatif anlamda bir eşleşmeydi yani. Süreç anlamında da negatif bir durum vardı Young Boys adına.
Ki bu sezon kupa maçlarını saymazsak orada yanlış hatırlamıyorsam İsviçre 2.
10-0.
ligi ya da 3.
5.
liginde
amatör, 5. lig mi öyle bir şey olması lazım. Bayağı amatör lig neredeyse.
o takımla eşleşti. 10-0 galip ayrıldı. Ama onu bir kenara bırakırsak aslında bu sezonki ilk resmi maçını kazandığı iki resmi maçı da Galatasaray'a karşı kazandı Young Boys.
Evet. 3 tane galibiyeti var sezon başladığından beri. 3 tane galibiyeti var. Bir tanesi 5. lig takımına, 2 tanesi Galatasaray'a.
Da bir gülme geldi.
Yeterince açıklıyor bence bu eşleşmenin Galatasaray adına ne kadar skandal bir eşleşme olduğunu.
Peki yanlış olan neydi? Şunu sormak istiyorum. Yani ilk Young Boys eşleşmesi olduğunda biz seninle yine Timeline programı çekiyorduk ve sen şu cümleyi kurmuştun. Galatasaray için iyi bir kura.
Evet.
Sezon başlangıcına bakıyorsun Young Boys'un.
Gerçekten çok kötü bir başlangıç ve herkes kesin gözüyle bakıyordu. En kötü içeride kendi sahasında.
Bir şekilde durumu toparlar diye bakıyordu değil mi?
Evet.
Ben onlardandım mesela. Yani ben içeride çok bambaşka bir maçın olacağını düşünüyordum. Bunu da yani teknik taktik anlamında değil. Hem Beşiktaş maçı 5-0'lık inanılmaz bir hezimet. Hem üstüne Young Boys maçı. Yani bir yerde oyuncuların bir reaksiyon da vermesi gerektiğini düşünüyordum. Vereceklerini de düşünüyordum açıkçası. Ona inanıyordum yani. Ama yani ne sahada reaksiyon verebilen vardı, ne sağ kenarında reaksiyon verebilen vardı. Hiç yoktu yani. Hani Galatasaray bütün elementleriyle, bütün unsurlarıyla bu maçlara, bu eşleşmeye ne kadar yanlış hazırlanabilirse o kadar yanlış hazırlandı yani. Daha kötüsünü nasıl yapabiliriz'i bütün Galatasaray unsurları hakikaten ortaya serdi. Yönetim maçtan 3 saat önce açıklama yaptı. Okan Hoca basın toplantısında ya ben gergin değilim diyor ama bence çok sinirli ve bir şeylere kafayı takmış durumda. Bence yani. Dışarıdan gözüken o. Yani basın toplantısında verdiği cevaplar bir kere sorularla da çok bağdaşmıyordu. İnanılmaz bir savunma mekanizması geliştirmiş Okan Hoca kendine. Bak fazla savunma mekanizması bir şeyin her zaman aşırısı fazladır ya. Savunma mekanizmasının da aşırısı bazen sizin aleyhinize ilerler. Şimdi bak o basın toplantısına biraz geri dönelim. Orada Can Bedel bir soru sordu. Soru çok basit. Başta çok net bir hakkını veriyor Okan Hoca'nın. Diyor ki işte rekorlar kıran, 2 sene şampiyon olan ve hani bazı maçlarda iyi oyunuyla ön plana çıkan bir Okan Buruk ve Galatasaray gördük. Ama son 6 ayda özellikle Kopenhag maçıyla beraber başlayan, Kopenhag deplasmanıyla beraber başlayan Galatasaray taraftarının çok şey beklediği, bak final değil, karar maçları. Galatasaray taraftarının çok şey beklediği, senin için psikolojik anlamda çok şey değiştirebilecek maçlarda Kopenhag maçından beri maalesef ne iyi bir oyun görebildik, ne iyi bir mücadele görebildik, ne de iyi bir hoca performansı görebildik. Bunun öz eleştirisini yaptınız mı? Bu kadar. Soru bu. Ama Okan Hoca bir anda siz bu takıma başarısız diyorsanız gibi bir cevap verdi. Halbuki kimse başarısız demedi. Tam tersi çok başarılı bir takım var. Sadece psikolojik anlamda kırılma yaşayabilecek, psikolojik anlamda taraftarı iyi hissettirebilecek, çok daha anlamı özel olan maçlarda maalesef Galatasaray taraftarı statlardan, ekran başından mutsuz ayrıldı. Ve bu skor anlamında da değil, oyun anlamında da mutsuz ayrıldı. Neden? Bu sorunun karşılığı şey olmamalı. İşte eğer bunu başarısız buluyorsanız Manchester City'yi, Real Madrid'i tutmanız lazım. Bunun cevabı bu değil. Bence değil. Bunun cevabı çok basit. Aslında hepsinin ortak bir noktası var. Bütün maçların. Fiziken hiçbir cevap veremiyorsun. Fizik, tempo, hiçbir cevap veremiyorsun. Fenerbahçe maçı da öyleydi. Adamlar seni fizik anlamında ezdi. Hiçbir şey yapamadın. Uzun top, yan top, başka bir şey yapamadın.
Şimdi sosyal medyada Okan Buruk'a çok fazla eleştiri geliyor.
Hı hı.
Yani bundan sonraki süreç nasıl olacak? Senin düşüncelerini ben çok merak ediyorum. Çünkü Twitter'da okuduğum birkaç yorumdan sana bahsedeyim. Okan Buruk istifa yazanlar bile olmuştu. Açıklaması da maç sonunda Okan Buruk'un şöyleydi. Biz taraftarımızı mutlu etmeye alıştırdık. Böyle sonuçlarda bu eleştiriler geliyor tarzında. Gelecekte bundan sonraki süreçte nasıl bir Galatasaray olur?
Ya bir kere istifa şeylerini, yorumlarını ben açıkçası içselleştiremiyorum. Çünkü yani Ya futbolda böyle bir ilerleme olabilir mi Furkan? Yani 2 sene şampiyon oluyor bir hoca, tamam mı? 2 sene şampiyon olduktan sonra tamam kötü bir dönem geçiriyor Galatasaray. Eyvallah. O zaman şöyle olması lazım. Her gelen hoca her sene şampiyon olmak ve Şampiyonlar Ligi'ne gitmek zorunda. Her sene. Kupayı almak zorunda, şampiyon olmak zorunda. Bak çok önemli. Ya %1 milyon önemli bak. Hiçbir şeye bunun bir şeyi yok Furkan. Ya bu kaçar yanı yok. En ağır şekilde de eleştirileceksin. En kötü şeyleri de duymak zorundasın. Bu okey. Ama yani insanlarda biraz kredi olması lazım ya. Ya bir de bugün Manchester City mesela şampiyon olamadı. Guardiola gitmesi mi gerekiyordu Guardiola'nın? Ne olması lazımdı? Liverpool şampiyon olduğunda Guardiola'nın gönderilmesi mi gerekiyordu?
Gönderilmedi de zaten.
Gönderilmez de zaten Furkan. Ya bu kadar iş yapmış, bu kadar kendini ispat etmiş bir hocaya 6 aylık kötü bir dönem. Bak %1 milyon katılıyorum. Bence de kötü bir dönem. Ama yani 2,5 sene boyunca çalışıyor bir hoca. Ya 6 ay kötü diye gönderiyorsun. Ve samimi değil arkadaşlar, bak samimi değil. Furkan. Samimi değil. Gerçekten bak bu işler samimi değil. Bak Fatih Terim'in bir önceki dönemi, yani son dönemi. Yayınlarım ortada. Açıp izleyebilirler. Hep şöyle bir şey söylüyordum ya. Ya bu adam 9'da 8, 10'da 8 yapmış. Bu adamın 11'de 8 yapma kredisi yok mu sizin gözünüzde? Diyordum Fatih Hoca için. Ya 12'de 8 olsun, hala dünyada böyle bir yüzde yok ya. 12'de 8. Ya bu adamın 2 sene başarısız olma kredisi yok mu? Başarısız olma ihtimali yok mu? Ki başarısızlık da neye göre adlandırdığına bağlı yani. 10 seneye bakarsan 10'da 8 başarılıdır. Ama son 2 seneye bakarsan 2'de 0 başarısızdır. Neye göre değerlendirdiğine bağlı. Ama o dönemlerde bak o dönemlerde Fatih Hoca için ama öyle ama şöyle ama bilmem ne ama bilmem ne falan bir sürü bahane bulan hesaplar 2 senenin ardından 6 ay başarısız olan, başarısız da değil yani karar maçlarında taraftarın üzüldüğü bir durum var ortada. Şampiyonlar Ligi'ne gidememek başarısızlıktır. Bunu ayrı koyalım. Bu adam için şimdi istifa deniyor. Ve yerine de çok garibime gidiyor. Yerine de Fatih Hoca'yı istiyorlar. Ya torrent isteyeni gördüm ya.
Hocam o kadar değil.
Furkan, torrent isteyeni gördüm ben. Anlatabiliyor muyum?
<laughs> Torrent'i de istemezsin ya.
Ya arkadaşlar Fatih Hoca gittiğinde 9. sıradaydı takım. Bak bana okey. Bak ben 9. sıradayken de söylüyordum bunu. Ya bu adam bir yola çıktı. İşte gençler 3 yıllık yapı vesaire falan bir yola çıktı. Olacak mı diyordum. Böyle bir şeyler yaşayacaksın diyordum. Benim içim rahat o yüzden. Ben o zaman Fatih Hoca'nın başarısız olmadığını, sadece bir dönem olduğunu bunu söylüyordum. Ama o dönemlerde bunlara bir sürü kulp takan insanlar şu an Okan Hoca'ya istifa diyor.
Orada işte Okan Buruk'un açıklamaları aslında biraz doğru. Yani hep başarıya alıştırdığımız için en ufak bir başarısızlıkta bu tarz eleştiriler geliyor.
Furkan, işin özü şu. Rekabet kültürü diye bir şey, spor kültürü diye bir şey bizim ülkemizde artık yok. Rekabet kültürü, spor kültürü olsaydı Furkan, her sene şampiyon olmak senin için asla vazgeçilmeyecek bir şey olmazdı. Ya her sene şampiyon olabilen takım var mı? Ya hele Türkiye'de var mı?
Yok.
40 yılın başı bir 4 sene üst üste var. Yani seneler geçmiş. 70 sene olmuş profesyonellik. 65 sene. Ya 65 senede 4 sene üst üste olabilen Galatasaray var. Gerisi 2 sene üst üste.
Çok nadir zaten bunlar, bu durumlar.
Abi çünkü artık ülkede spor kültürü, rekabet kültürü namına hiçbir şey kalmadı. Hiçbir şey kalmadı. Anlık tatminler, anlık olaylar. Ya Okan Buruk istifa deyip torrent çağırmak budur işte yani. Ha bir de bu takım az daha küme düşecekti o sene Furkan. Ya o seneden kesitler paylaşmayın bari. Hani o dönem böyle oynuyorduk.
Falan diye.
Ya ben çok net hatırlıyorum. Galatasaray'ın evinde oynadığı maçlarda anons geçilirken ilk 11, teknik direktörümüz Torrent dendiği zaman o ıslıklanma sesleri, yuhalanma sesleri, bunlar çabuk unutulmuşa benziyor aslında.
Onu da geçebiliriz, sorun yok. Ama bak hala söylüyorum. Yani bugün oynanan oyununu beğenmiyoruz. Hepimiz, hiçbirimiz beğenmedik değil mi? Ulan şu kadroya ne oynatıyordu be diye 30 saniyelik kesitler paylaşılıyor. Rize Spor'a attığımız gol paylaşılıyor hazır hatırla. Kaleye kadar girmiş falan filan.
Evet.
Ya dalga mı geçiyorsunuz? O küme düşmekten Göztepe galibiyet sayesinde kurtulduk. Rize galibiyet sayesinde kurtulduk küme düşmekten. Ya eskiden Furkan 10 sene öncesine gidilirdi. Tamam mı? Böyle garip örnekleri, tamam mı? 10 sene öncesinden görürdük. Hani nasılsa kimse hatırlamıyor. Yapıştır geç oluyordu böyle örnekler. 2 sene öncesine gidiyoruz artık yani. Bu kadar balık hafızalı olmayın ya. Bak şuna katılıyorum. Şu an Okan Hoca %1 milyon formsuz döneminde. Bu formsuz döneminin neden olduğunu konuşuruz. Bence olması gerekenden fazla şeyle ilgileniyor şu an Okan Hoca. Onun kaptanlığı, bunun transferi, bunun bilmem nesi, Florya'nın o osu, bilmem nesi, osu busu falan filan.
Senin bir timeline programında bir demecin vardı. Şöyle demiştin. Şu anda yönetimin yapması gereken bütün açıklamaları Okan Buruk tek başına yapıyor.
Evet. Çok basit ya. Bu iş çok basit Furkan. Yani bu kadar bir hocaya bu kadar yük bindiremezsin, bu kadar basit. Şimdi soruyorum sana. 2 sene şampiyon olan, bence Şampiyonlar Ligi'nde iyi bir performans. Hala söylüyorum bunu. İyi bir performans. Bir tek Kopenhag maçını ayırırız. Deplasmandaki Kopenhag maçını. Onu da kazansan çıkıyordun zaten gruptan. Bu seneye döndük Furkan. Galatasaray unsurlarında değişen ne var? Yönetimi, yöneticisi, hocası, futbolcusu ne değişti?
Sadece Erden Timur'un ayrılığı var. O kadar.
Tamam. Başka sorum yok. Peki Erden Timur ne yapıyordu? Furkan. Geç transferleri falan. Transferleri geç. Onu indirmiş, bunu indirmiş falan. Bence Erden Timur'un da bir sürü hatalı transferi var. Yani daha doğrusu hatalı derken tek başına gidip almıyordur herhalde o kadar oyuncuyu. Ama yine de orada bir sportif direktör gibi bir konumlaması vardı. Sportif direktör değil de yani orada biraz da karar alıcı mekanizmanın başında gibi konumlandı ya. Transfer hatası da ona yazar. Yapacak bir şey yok yani. Ama ne yapıyordu Erden Timur?
Takımla yönetim arasındaki bağlantıyı bence çok iyi kuruyordu.
Ve futbolcu.
O iletişim sıkıntısını aslında çözen köprüydü Erden Timur.
Peki iletişim sıkıntısını çözen köprüden neye döndük? Habire problem çıkaran, problem yaratan bir köprüye bağlandık değil mi?
Evet.
Bilmem kimin gönderilmesi, onun haberleri, bunun bilmem nesi, sürekli bir şeyler sızdırılması, bir anda durduk yere bir kaptanın kaptanlığının elinden alınması ya da durduk yere değilse de açıklanmaması.
Onu Galatasaray taraftarı Kerem Aktürkoğlu'ndan öğrendi. Onun yaptığı açıklamayla.
Ya evet, anlatabiliyor muyum? Bak burada sıkıntı burada işte. Ya Florya şu an bence başıboş. Ya iki tane maç kazanıldı. Yine Cenk Ergün'ü kameraların önünde gördük. Ya maç kaybedildi. Şampiyonlar Ligi'ne gidilmiyor. Yine başka biri çıkıyor. Ya helal olsun. Bu arada gerçekten bak şakasız söylüyorum. İbrahim Hatipoğlu'na helal olsun. Vallahi helal olsun. Şimdi zaten söyleyeceksin açıklamaları. İtiraz edeceğim bir sürü şey var. Daha önce de söyledim. Katılırım katılmam. Ama helal olsun. Hem transfer döneminde hem bu Şampiyonlar Ligi elemesinde yapacağı açıklamaların zibilyon tane hakaret yiyeceğini, tepki yiyeceğini bilmesine rağmen çıktı konuştu.
O konuşma cesaretini gösterdi.
Bana bu lazım abi. Bak sana inanırım inanmam. Senle aynı fikirde olurum olmam. Ama ben karşımda birini muhatap olarak görmek istiyorum. Ben karşımda birini bana bunun neden olduğunu açıklamasını istiyorum.
Çünkü ben umursanmıyormuş gibi hissediyorum. Kötü bir sonuçta bana gelmiyorsan, bana bir şey açıklamıyorsan ben umursanmıyormuş gibi hissediyorum kendimi taraftar olarak.
O zaman İbrahim Hatipoğlu'nun maç sonu açıklamalarıyla devam edelim dilersen. İbrahim Hatipoğlu maçtan sonra şöyle konuştu. 2000 yılında Chelsea'ye yenildik ve Şampiyonlar Ligi'nden elendik. Ancak namağlup UEFA Kupası'nı kazandık. Neden yine böyle bir şey başarmayalım? Önce bu açıklamayı soracağım. Daha sonra diğer açıklamalara geleceğim.
Chelsea'ye 5-0 yendim ve elenmedin. Bu bir. Chelsea'ye 5-0 yenildikten sonra yine aynı platformda, yine Şampiyonlar Ligi'nde deplasmanda Hertha Berlin'i 4-1, içeride de Milan'ı 3-2 yendin, öyle gittin UEFA'ya. Önce bunu bir netleştirelim. O yüzden örnekler benzeşmiyor. İbrahim Bey kusura bakmasın.
Diğer bir açıklamasına geleyim. Transfer bütçesi buradan gelecek gelirle alakalı bir bütçe değil. Planladığımız gibi eksiklerimizi gidereceğiz. Şu anda tespit edilen iki bölgeye daha transfer yapmak için çalışmalar devam ediyor.
Transfer bütçesi bu maçla alakalı değildiyse niye bu maça yetiştirmediniz?
Galatasaray transfer için Şampiyonlar Ligi'ni bekledi mi?
Ya bekledi. Ya lütfen rica ediyorum ya. Beklemez mi? Soruyorum. Bir taraftar olarak soruyorum. Transfer bütçesi bu maçla alakalı değildiyse neden size 18 milyon euro kazandırabilecek bir maça bu transferleri yetiştirmediniz?
Okan Buruk'un da açıklaması vardı. Limit konusunda en önemli gelirlerden biri de Şampiyonlar Ligi demişti Okan Buruk. Şimdi ben bu açıklamadan şunu anlıyorum. Galatasaray'ın bir limit sorunu var. Bu yüzden transfer yapamıyor ve Şampiyonlar Ligi'nden gelecek olan gelirle birkaç takviye daha yapacaktı, evet.
Transfer yapacaktı.
Şimdi gelir yok. Şampiyonlar Ligi'ne kalamadın.
4 milyon euroya mı ne düşüyor işte? Avrupa Ligi'nin ayak bastı parası da 4, 300 mü? 4, 350 mi öyle bir şey. Şu an hatırlayamadım. Ama o civarda bir şey.
Dörtte biri neredeyse.
4'te biri. Yani transfer konusunda çok şeyim ya. Canım sıkkın maalesef. Bence transfer yapılmasın. Lig için yapacaksan zaten yapma. Elinde bir sürü fazlalık var. Gönderebiliyor musun onları? Oradan limit aç.
Gönderemiyorsun.
Ya Oliveira hala takımda duruyor ya Furkan.
Aldığı maç da az bir maç değil.
Evet. Emin'i koştur koştur gönderiyorsun. Tete'yi gönderiyorsun. Ya çıkalım zarar etmeyelim de ne olursa olsun diye gönderiyorsun. Ama işte elinde çok yüksek maaşlı Zaha duruyor. Ziyech duruyor. Ziyech'e de geleceğiz. Felaket. Oliveira duruyor. Dubois duruyor.
Ve bunlardan çıkamıyorsun.
Bunlardan çıkmadıkça transfer yapmasın zaten Galatasaray. Bak ben sana söyleyeyim. Öyle Şampiyonlar Ligi gelir, Uefa Avrupa Ligi gelir falan filan yok yani. Ya bunlardan çıkacaksınız ya öyle transfer yapacaksınız. Ne yapacağız? Sürekli. O gelsin bu gitsin. O gelsin bu gitsin. Bu olmadı bunu gönder. Onu olmadı bunu gönder.
Ama işte gönderemiyorsun da.
Kardeşim helikopter. Gönderemiyorsun da.
Şimdi transfer sürecinde Şampiyonlar Ligi'nde olma faktörü aslında oyuncuları ikna etme açısından en büyük kozdu.
Çok önemli bir faktör.
Bundan sonra nasıl bir süreç olacak? Gerçekten çok merak ediyorum.
Parayı vereceksin gelecek.
Limit
4 milyon açılıyor. İşte limiti de eğer transfer yapacaksan limiti de oyuncu göndererek açacaksın.
gitmiyor.
Yapmayacaksın o zaman transfer. Bu kadar basit.
Şu an Galatasaray çok büyük bir çıkmazda diyebilir miyiz?
Bir tane Türk filmi vardı hatırlıyor musun? Hüdaverdi vardı. Açık arttırmayla eşek satıyorlardı da bineceğim üstüne vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı diyordu. Galatasaray'ın transferleri böyle bir şey mi? Alacağım oyuncuyu, atacağım içeri, atacağım içeri. Yok öyle bir şey.
Dün maçtan önce Galatasaray resmi hesabı Twitter'dan bir paylaşım yaptı. <laughs> Kamuoyuna duyuru başlığı altında. Özetlemek gerekirse şöyle yazıyordu. Bugün geldiğimiz noktada görüyoruz ki yönetim kurulumuza ve birlikte görev yaptığımız arkadaşlarımıza yapılan eleştiriler sınırı aşmış Haksız ithamlar ve ahlaksız iftiralara dönüşmüştür. Burada bilet konusuna aslında biraz değiniyorlar.
Evet.
Sen bu açıklamayı nasıl değerlendirirsin?
Yani açıklamaya bir şey diyemem. Çünkü illaki herkes kendi arkadaşını koruyacak tabii ki. İnanıyorsa masumiyetine tabii ki koruyacak. Açıklamanın içeriğine takılmıyorum ben. Ama zamanlaması çok büyük bir sıkıntı. Bu ne demek biliyor musun? Maça 3 saat kala ben toplandım ve bu açıklamayı yapıyorum diyorsan maç benim umurumda değil demek. Ya senin gözünün hiçbir şey görmemesi lazım maç günü. Düşünsene burada yayına gireceğiz. Canlı yayına gireceğiz. Diyelim ki canlı yayındayız. Ben dönüyorum burada işte evin perde ustasına ölçü atıyorum mesela canlı yayında. Abi şu perdeler şöyle büzgülü olsun bilmem ne olsun falan filan. Onları konuşuyorum. Canlı yayın demek benim umurumda değil demektir yani. Ya sen <laughs> 18 milyon euroluk bir maç öncesi nasıl olur da oturursun ve şöyle bir şey konuşursun. Arkadaşlar bu bilet konusu sıkıntılı. İşte biz bir açıklama yayınlayalım. Maça da 4 saat var. Ya yayında geç. Nasıl böyle bir şey yaparsın ya? Ve merak ettiğim bir şey var. Bunu bildiğimden söylemiyorum yani. Kimsenin bana bir şey söylediğinden söylemiyorum. Sadece bence vardır diye düşünüyorum. Bu açıklamada onayı olmayan isimler var mı? Ya da bu açıklamaya metin olarak onay verip zamanlama olarak karşı çıkan isimler var mı? Altta yazılan isimlerden bahsediyorum. Tekrar söylüyorum. Kimsenin bana bir şey söylediğinden ya da bir şey bildiğimden değil. Sadece bence bir emrivaki açıklama aynı zamanda.
Kim yapmış olabilir peki bu emrivaki açıklamayı? Yani maçtan 3 saat önce yayınlanma fikri ve bunu onaylayan
Ve Dursun Özbek kim olacak başka?
Galatasaray Kulübü Başkanı
E tabii ki. Ya şunun hastasıyım ya Furkan. 3 senedir tamam mı? Ya Erden Timur suçlu. Okan Buruk suçlu. Eray Yazgan suçlu. İşte Alper Narman suçlu. Bilmem kim suçlu. O suçlu. İbrahim Hatipoğlu suçlu. Cenk Ergün suçlu. Bir kişi suçlu değil daha.
Dursun Özbek.
Maruf Güneş suçlu. İşte ne bileyim Fatih Demircan suçlu. Niyazi Yelkencioğlu suçlu. Metin Öztürk bilmem ne. O Rıza Morova şöyle. Burada biri var. Hatırlatalım herkese. Tepede biri var. Eray Yazgan Galatasaray Kulübü'nün gizli başkanı. Ya olabilir mi böyle bir şey ya? Furkan.
Olamaz.
Yani senelerdir kimsenin lafını dinlemeyen Dursun Özbek, tamam mı? Her zaman kendi bildiğini okuyan Dursun Özbek şu an yönetiliyor öyle mi?
Bu ithamlar var.
Ya işte Eray Yazgan gizli başkan. Bilmem kim gizli şöyle. O bir gizli böyle. Ya kardeşim yok yok gizli diye bir şey yok ya. Sayın Dursun Özbek Galatasaray Kulübü'nün başkanı. Bir numaralı sorumlusu. Bütün süreçlerden. Yanlış mı yönlendirilmiş? Yönlendirilmeseydi. Furkan bana bir tane istatistik verdin tamam mı? Ben geldim burada çıktım. Dedim ki arkadaşlar Galatasaray bugün Young Boys'u 1-0 yendi. Ve dönüp desem ki sorumlusu Furkan. Buraya yanlış yazmış. Furkan beni yanlış yönlendirdi. Furkan timeline'ın gizli yorumcusu.
Sen hiç mi kontrol etmiyorsun diye sorarım.
Ya aşağıya derler ki dalga mı geçiyorsun Erinç abi derler ya.
<laughs>
60 tane yorum gelir dalga mı geçiyorsun bizimle diye. Ben de soruyorum dalga mı geçiyorsunuz bizimle? 2 seneden bu seneye döndüğümüzde ne değişti diye sorduğum sorunun cevabı Cenk Ergün'dü benim için.
Erden Timur'un ayrılığı, Cenk Ergün'ün.
Evet. Ama söylüyorum yine bir numara sorumlusu Dursun Özbek'tir. Cenk Ergün'ün bir önceki döneminizde de neler yapamadığınızı biliyordunuz. O zaman da böyle futbolcular hakkında haberler, işte bir sürü huzursuzluklar. O zaman da böyleydi.
Gitmeyen hakkında garip grup haberler. O zaman da böyle değil miydi Furkan? Yanlış mı hatırlıyorum?
Yok, doğru. Şu anda da aynı.
Çok değil ya, 7-8 sene öncesi.
En basitinden Felipe Melo olayı geliyor benim aklıma.
Ya bir sürü sayı. Sneijder işte. Ya Sneijder olayında ya Sneijder'in gitmesi bir şey değil. Belhanda'ya Sneijder kadrodayken 10 numarayı verip imzalatmak Belhanda'ya büyük bir ihanetti ya o gün. Ya sen adamı daha geldiği an bagajına öyle bir şey yükledin ki. Öyle bir ağırlık yükledin ki. Sneijder'in 10 numarası. Taraftar gözünde ne oldu? Sneijder'den 10 numara koparıldı. Hani taraftar gözünde söylüyorum. Buna verildi. Bu kim? Kaka. Niye? Çünkü Sneijder onun yüzünden gitti. Ya Sneijder'in gönderişinin sorumluluğunu Belhanda'nın üzerine attılar ya.
Gayet açıklayıcı oldu bence.
Ama tekrar söylüyorum. Bir numara sorumlusu Dursun Özbek'tir. Bu kadar basit. Evet Furkan, bu hafta izleyici yorumlarına bir ara vereceğiz sadece. Çünkü herkesin tadı kaçık. Aslında bence biraz eğlenmek lazım. Böyle zamanlarda biraz toparlamak lazım. Biraz terapi lazım çünkü. Ama yine de herkesin tadı kaçık olduğu için şey olmasın. Ya abi tadımız kaçıkken siz burada niye gülüp eğleniyorsunuz olmasın. Bence o tersi olması lazım. Her zaman. Kendim her zaman böyle bu tarz durumlardan tersini yaparak kurtulurum. Size de onu tavsiye ederim ama yine de üzmeyelim, kırmayalım. O yüzden haftaya bırakalım.
Ağzına sağlık.
Sağ ol Furkan. Senin de ağzına sağlık ama şöyle bak şunu da unutmasınlar. Böyle süreçler olabilir. Her zaman olur. Yarın da olacaktır. Yarın 2 sene üst üste yine şampiyon ol, 4 sene şampiyonluğu kazan, 5. sene yine yaşayacaksın bunları. Olacak bunlar yani. 4 sene üst üste şampiyon oldun, UEFA'yı aldın. 2 sene sonra hoca tekrar geldi, Fatih Hoca. Felaket bir 2 sene yaşandı.
Ki hoca aynı hoca.
Olabilir. Hoca aynı hoca. Çok da yaşlanmamış. Sadece 2 sene geçmiş üstünden. Çok felaket bir 2 sene yaşandı. Olabilir bunlar. Böyle dönemler olabilir.
Hayatın genelinde de öyle değil mi abi?
Hayatın geneli de öyle tabii ki. Bir bakmışsın hesabınıza para geldi. Tamam mı? <laughs> Bildirim düştü. Ya bir bakmışsın bütün KMH'ı yemişsin. Kalan bakiye 0. Eksi 20. Eksi 40. Artık kaça yükselttiysen o KMH'ı.
<laughs> Haciz memurları dayanıyor <laughs> kapına.
Olabilir böyle şeyler yani. Böyle dönemler olur. Canınızı sıkmayın. Galatasaray büyük takımdır. Galatasaray böyle zamanlardan sıyrılmasını bilir. Sadece kişilere değil, oyunculara değil, yönetime değil, camianıza inanın. Her zaman onu söylerim. Bugün kötüdür Galatasaray, yarın iyidir. Olur öyle şeyler.
Hayatta her zaman mutlu olamayız Erinç abi.
Hayatta her zaman mutlu olamayız, doğru.
Üzüntü de bizim duygularımızın bir parçasıdır.
Zaten şöyle, mutlu olmak için sevgili Furkan, arada bir üzülmen lazım. Standartta gittiğin zaman bazı şeyler mutlu olmanın da pek bir anlamı kalmıyor. Arada bir düşmen lazım yani. Ki çıktığın zaman o çıktığın yerin tadını alasın. Keyfini süresin.
Michael Jordan'ın bir sözü vardır.
Neymiş o?
Son
Şey mi? Cumhuriyetçilerden Nike giyer mi?
saniyelerde son topu iyi kullanamadım. Binlerce atış kaçırdım.
Tabii aynen.
Binlerce üçlük kaçırdım.
Aynen öyle.
Ama başarılı olmamın sebebi bunlardı.
Aynen öyle. Kesinlikle.
O yüzden hayat devam ediyor.
Evet. Daha bir şey bitmedi. Bence derslerimizi alıp devam etmemiz lazım. Umarım alınır. Hem futbolcular açısından, hem hoca açısından, hem yönetim açısından. Umarım alınır. Daha kötü bir senaryo izlemeyiz. Umarız.
Avrupa Ligi'nde de tüm temsilcilerimize başarılar diliyoruz. Artık Şampiyonlar Ligi'nde yokuz. Avrupa Ligi'nden devam ediyoruz.
Ne kadar ağır bir cümle ya. Şampiyonlar Ligi'nde yokuz. Olabilecekken olmayan şeyler.
Maalesef öyle. Tekrardan ağzına sağlık Erinç abi.
Senin de ağzına sağlık Furkan.
Güzel bir timeline programı oldu.
Evet. Yine seyircilerimizden kanala abone olmasını, videoyu beğenmelerini ve yorum bırakmalarını rica edelim. Haftaya yorumları okuyacağız.
Kesinlikle öyle. Haftaya yeni bir timeline'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşçakalın.